Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size eğer kuş izin verirse on milyon hakkında bilgi vereceğim. yedinci emisyonun e, son sonuncu sesin e, setin bir önceki setine ait on milyondur arkadaşlar. Yani yirmi milyonda zaten son buldu e, yedinci emisyon. Toplam on beş adet paradan zaten oluşuyor. E, bunun en değerli serileri daha önceki videomda dediğim gibi, beş milyon videomda dediğim gibi beş milyon, on milyon ve yirmi milyondur ve en değerlisi de yirmi milyondur arkadaşlar. Bu paralar eğer elinizde varsa saklayın, saklayın, saklayın derim. Gördüğünüz gibi e, paramızın kondisyonu çil değil, çil altı da değil, Ç Ç T kondisyonundadır. Çünkü bir yırtığı yoktur. Hafif bir şu göbekte bir şey var ama ora zedelenmiştir arkadaşlar. Açık değildir. Gördüğünüz gibi. Paramızın kondisyonu Ç Ç T'dir. Yani çil altının altı. Para diridir. Döneminde e, yani az basılmış. yedinci emisyonun son serisi, son serisindendir arkadaşlar. E, yani on milyon hakkında ne diyebiliriz ki? Saklayın arkadaşlar. Paranın kondisyonu Ç Ç T'dir yani. Hepinize hayırlı günler diliyorum.